Of Tuğçe ya beni kasma. Ya kasma.
Ay Selin'cim sen bu işi ciddiye almıyorsun galiba.
Evet almıyorum.
Neden?
Ay, çünkü çok saçma. Evet birbirimizi çok seviyoruz. Efso bir aşk olmaya aday bir şey yaşıyoruz. Ama yani daha dur. Dün bir bugün iki.
Tatlım benim. Hiçbir erkek evlenmeyeceği bir kadına kafam kadar yüzük almaz, tamam mı?
Yani bunu ben de biliyorum.
Ha sen şey diyorsun yani istemem yan cebime koy öyle mi? Şımardın sen iyice ha.
Üf, ne alakası var ya? Hem o da istemez. Ben eminim yani. Ay Tuğçe 2 saatte 3. kez aradın. Yeter ha. Sıkıldım.
Ay aman üf tamam hadi çao.
Kim neyi istemiyor Selin'cim? Bir de kimmiş bu Efsu aşk? Anlat bakalım.
Ya anne sen kızın odasını mı dinliyorsun ya? Ne kadar ayıp, hiç yakıştıramadım.
Hiç kıvırma Selin. Çok fena yakaladım seni. Kimmiş bu Efsu aşk? Anlat bir bakayım.
Tanımazsın ki.
Emin misin?
Eminim. <laughs> Nereden tanıyacaksın?
E tamam, tanışalım, bir kahve içelim, oturalım, konuşalım.
O pek kahve içmez.
Selin.
Ya anne çok saçma biri işte. 2-3 günlük. Bırakırım ben onu hemen. Tanımana gerek yok yani.
Gerek olup olmadığına ben karar veririm. Yarın öğlen Selin'ciğim. Yarın öğlen.
Üf, gerizekalı Selin. Niye kapatmıyorsun kapıyı ya? Ben şimdi ne halt edeceğim?
Ay, ne demek görüşemeyiz kızım, ne demek?
Ay basbayağı görüşemem diyorum. Nesini anlamadın ki sen bunun?
Ya senin benden daha önemli ne işin olabilir?
Ya seninle aramızda resmi bir şey var da ben mi bilmiyorum? Basbayağı görüşemem işte.
O ne demek?
Ay bence sen onu anladın tatlım.
Tamam, o zaman sonra görüşürüz, problem değil.
Ay sen ne güzel kıvırıyorsun öyle ya. Hadi Emre'cim hadi. Belki görüşürüz, belki görüşemeyiz.
Belki hiç görüşemeyiz. Demek ne demek?
Zavallısın oğlum.
Gerizekalı.
Ne haber?
İyi. Ne oluyor ya sabah sabah diktin beni buraya? Bir kimseye söyleme diye. Ne oldu?
Kalk. Bana sevgili bulmamız lazım.
Ne? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Ben önce bir sindireyim şunu. Ne demek sevgili bulacağız?
Kızım ya öyle değil.
Nasıl? Ali mi delirteceğiz, ne yapacağız?
Ali ile ilgisi yok. Annemi kandıracağız. Dün gece seninle konuşurken telefonda duymuştu annem. Yani tutturdu erkek arkadaşla tanışacağım diye.
Ha.
Kırmızı alarm diyorsun yani. Ay neyse şu gittiğimiz kafe var ya, oraya gidelim. Ben bir kahve için bir kendime geleyim önce.
Kahvesini içmeden ayılamaz.
Ay ayılamıyorum, ne yapayım tatlım?
Yesene oğlum.
Yok abi ya, iştahım kaçtı.
Neyin var?
Tuğçe beni aldatıyor olabilir Ali.
Ne?
Abi ne gülüyorsun? Ne olduysa senin yüzünden oldu orada.
Ne alaka lan?
Ne alaka lan? Neydi? He. Emre seni aldatıyor Tuğçe.
Lan onu ciddiye bile almamıştır.
Oğlum sen anlamıyorsun beni galiba. Bak kızların zihinleri böyle anları kaydedip vakti geldiğinde intikam almak için çalışıyor. Kapış?
Nereden biliyorsun oğlum?
Bak bu kız görüşelim mi sorusuna bir senedir hayır cevabı vermedi. Bir sene.
Oğlum Selin de beni ekti. Ne olacak? Belki beraber alışveriş yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Allah Allah.
Oğlum böyle alışverişe gideceğim hayır değildi. Bu ben bir suç işledim, bir günah işledim gibi bir hayırdı.
Sen delirmişsin. Senin devreler yanmış. Vallahi. Savaş nerede? Uyuyor mu hala?
Uyandım.
Ne oldu oğlum sana?
Siz bir de diğer adamları görün.